Hocam, günümüzün iki hastalığı kalp krizi ve panik atak. Bunları nasıl ayırt edebiliriz?
Daha önce de bahsetmiştim. Kalp krizi en fazla 3-4 dakika sürer. Yani göğüs ağrısından kastediyorum. Koroner arter hastalığının en önemli belirtisi olan göğüs ağrısı 3-4 dakika sürer, hareketle gelir ve dinlenmekle geçer. Panik atak olduğunuz zaman ağrı, sıkıntı ve göğüste yanma hissi saatler ve dakikalar sürebilir. Eğer bir ağrı gerçek koroner arter hastalığına bağlı ise yarım saatten fazla sürerse kalp krizi geçirirsiniz. Ama panik atak olduğunuz zaman bu göğüste yanma hissi özellikle kapalı ortamlarda saatler sürebilir, yarım saat, bir saat sürebilir ve hareketle gelmez. Bu çok önemli bir şey. Kalp ağrısı, kalp krizine neden olan ağrı hareketle gelir sıklıkla ama panik atak olduğunuz zaman sıklıkla kapalı bir ortam, hoşlanmadığınız bir şeye maruz kalmayla başlar ve hareketle asla ve asla ilgisi yoktur.